Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşure yapacağım. Biliyorsunuz aşure ayına girdik. Hemen malzemelerimi göstermek istiyorum. Bakın şöyle 500 gram buğday haşladım. Kenara alıyorum. Hemen tenceremi, büyük bir tenceremi alıyorum. Bakın önceden buğdayımı yıkamıştım, haşlamıştım. Şimdi büyük bir tencerenin içine bırakıyorum. Hemen üzerine bir su bardağı haşlanmış nohut. Çok haşlamadım. Biraz bir taşım haşladım. Üzerine döküyorum. Bir su bardağı fasulye akşamdan ıslatmıştım. Onu da üzerine döküyorum. Hemen bir sürahi su, 9 su bardağı su ekledim. Bak. 2 sürahi su ekledim. Şimdi ocağın üstüne götürüyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Bakın 2 sürahi su koymuştum. Bir sürahi su daha ekliyorum. Yaklaşık 3 sürahi su. Sürahilerim 9 su bardağı su alıyor. Bakın yarım su bardağı nohut daha ilave ediyorum. Yarım fasulye daha ilave ediyorum. Yaklaşık 1,5 su bardağı fasulye, 1,5 su bardağı nohut. Şimdi ocağın üzerine koyuyorum. Bakın kaynamaya başladıktan sonra 25 dakika kaynattım. Şimdi üzerine 300 gram kuru üzümüm var, ekliyorum. 120 gram incirim var, yıkamıştım, ince ince doğradım, ekliyorum. 120 gram kayısı yıkamıştım, doğramıştım, ekliyorum. Ve 120 gram köy kayısısı vardı, onu da yıkadım, ekliyorum. Biraz tadı ekşimsi, aromasını katsın diye ekliyorum. Yarım tarçın, yarım çubuk tarçın vardı, ekliyorum. Şimdi kapağını kapatıyorum, kaynamaya bırakıyorum. Bakın 15 dakikadan fazla oldu, kaynatıyorum. Şimdi tekrardan diğer malzemelerini ekliyorum. Bakın bir tane küçük boy elmam vardı, soydum, ince ince doğradım, üzerine bırakıyorum.
Bir çay kaşığı kuş üzümüm vardı, koyuyorum. 120 gram fındık ekliyorum. 120 gram kaju ekliyorum. 120 gram tuzsuz fıstık ekliyorum. Şimdi biraz daha, bakın 15 dakika daha kaynattım. Son olarak üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Ve 6 su bardağı toz şekerini ekliyorum. 5 su bardağı da şöyle koymuştum. Bir taşım kaynatacağım. Hemen altını kapatıyorum. Kaselerime koyuyorum.